Ya Rabbi, Ya Rabbes semavati, Ya zel celali vel ikram. Nes'elüke bihakkil hazihil esmai kulluha en tusallu ala seyyidina Muhammed. Verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terhamte ala İbrahim fil alemin. Rabbena innek hamidun mecid. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey Adem'in Rabbi, ey Havva'nın Rabbi, ey Nuh, İlyas, Şit, Lut, Musa, Nuh, İsa, İbrahim ve Muhammed Mustafa'ya kadar gelen bütün peygamberlerin Rabbi olan Allah'ım, Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme senin şanı yakışır bir salat ve selam olsun. Ya Rabbi, senin Habibi Edibin ki ashab-ı güziniyle beraber bu mübarek beldelerde Zulhuleyfe'de, Zulhuleyfe mescidinde ihram için niyetlendi, namaz kıldı, dua etti. Bizler asırlar sonra gelen ümmeti Muhammed olarak o günkü Resulullah'ın duasına amin dediğimizi belirtmek için geldik. Allah Resulü'nün yaptığı duaya amin diyoruz. Ashab-ı ikramın amin dediği duaya biz de amin diyoruz. Habib Edib'in o gün burada senden ne istediyse ya Rabbi aynısını istiyoruz. O gün senden neye sığındıysa onlardan da sana sığınıyoruz Allah'ım. Sen muhafaza eyle. Ya Rabbi, bizler kefenimizi giydik. Şu anda niyetlendik. Biz fani dünyaya aldanmayan senin kullarınız. Bizler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yoluna feda olduğumuzu göstermek için geldik. Fedake, ümmike, ebike, ya Resulullah demeye geldik. Ya Rabbi, bundan sonraki hayatımızı onun yoluna feda eyle. Bundan önceki hayatımızda işlediğimiz bütün küçük günah, büyük günah ve hata ve kusur ne varsa öyle affet. Öyle affet ki huzuruna geldiğimiz zaman bizi hesaba çekeceğin bir şey kalmasın. Bize sual edeceğin bir şey kalmasın. Dehale cennet, girin cennetime. Selamun kavlen min Rabbir Rahim diyerekten Rabbimizden gelen güzel bir selamla cennetine giren kullarından eyle. Habibi Edibinin cennette karşıladığı kullarından eyle. Biz senden rızandan başka bir şey istemedik ya Rabbi. Biz senden rahmet istedik, bereket istedik. Senin en güzel isimlerinin güzel tecellilerini istedik. Gazabından rahmetine sığındık. Gazabından Züntigam isminden rahmetine sığındık. Senden sana sığındık ya Rabbi. Senden başka mence ve melce yok. Senden başka dayanak noktası yok.
Biz sana sığındık. Ya Rabbi, sığınılacak tek kapı sensin. Senin kapından başka bir kapı yok. Münacat-ı Veysel Karani'de Veysel Karanice nida ediyoruz. İlahi ente Rabbi ve enel abdu. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Bizler de senin kullarınız. Enter rezzak ve enel merzuk. Sen bize rızık verensin. Biz de senin vermiş olduğun rızıklarla rızıklanıyoruz. Rızıkların en yükseği, en büyüğü, en bereketlisi imandır, İtikattir, sünnet-i seniyedir, ibadettir, takvadır, ihlas ile üzere ameldir. Biz bunu rızık ve katık eylemişiz. Bizi bu rızıktan son nefesimize kadar mahrum eyleme. Ya Rabbi, sen şafisin. Ente şafi ve enel mariz. Bizler hastayız. Öyle ki içimiz dışımıza bir çevrilse çok hasta olacağız. Kalbimize giren her bir şüphe, her bir vesvese kalbimizi, ruhumuzu, imanımızı zedelemiş. Buraya senden sağlam ve sarsılmaz, kuvvetli bir iman istemeye geldik. Ashab-ı güzine verdiğin imanın bir zerresini bize de ver. Ashab-ı güzinenin vermiş olduğun imanın bir zerresini ver. Zira Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'ini vasıflandırırken diyordu. O Ebu Bekir Sıddık ki onun imanıyla bütün Müslümanların imanını kıyamete kadar Allah bir tartıda tartsaydı, vallahi Ebu Bekir'in imanı hepsinden ağır basardı diyor. İşte biz o ashab-ı güzinin zerre kadar olan imanından istiyoruz. Ondan bize bir nebze, ondan bize bir damla, ondan bize bir toz da versen biz ona da razıyız. Çünkü onlardaki o zerre iman bizlerin dünya ve ahiretini dolduracak kadar büyük bir iman olduğuna itikad ettik, iman ettik, amel ettik. Ya Rabbi, Mekke-i Mükerreme'ye ulaşmayı, Kabe-i Muazzama'ya ulaşmayı, Hacerül Esved taşına Bismillahi Allahu Ekber diyerek selam vermeyi, Kabe'nin etrafında 7 şavt olarak dönüp bir tavaf yapıp, tavaf namazımızı kılıp, İnne sefa vel mervete lişerli ayetini okuyaraktan Sefa ve Merve'de say yapmayı da bu cemaat-i mümine ve Müslümata, salih ve saliha kullarına da ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, ümre boyunca bizleri fenalıktan, taşkınlıktan, azgınlıktan, çirkinlikten, kabihten, necasetten, kötü sözden, kötü düşüncelerden, kötü hayallerden de muhafaza eyle. Ya Rabbi, bizlerin arasına şeytanı musallat etme. Şeytanın ve şeytanı ervah habisenin, cinni şeytanların ve insi şeytanın oyunlarına ve tuzaklarına düşürme. Zira biliyoruz ki ümre ibadeti başladıktan sonra şeytan ve avaneleri bize daha çok uğraşacak. Ya Rabbi, onlara fırsat verme. Onlara karşı galip olmayı nasip eyle. Zira Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biz de bunu işittik, duyduk, bize ulaştı. O diyordu ki zayıfın, Kadının, gencin, ihtiyarın ve çocuğun cihadı hac ve ümre diyordu. Bu ümreyi ve haccı cihat olarak nitelendiriyordu. Ya Rabbi, bu cihatta bizleri muzaffer eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu ümremizi de son ümre eyleme. Bu ibadetlerimizi de son ibadet eyleme. Şu fani alemde baki bir lezzet varsa, güzel bir lezzet varsa, vallahi itikad ettik. Senin isminlerine, esma üzerine and içerek söylüyoruz ki ya Rabbi, sana ibadetten daha lezzetli bir şey tatmadık. Habibi Edibinin yolundan daha güzel bir yol görmedik. Gözümüz senden ve Habibinden başkasına kör oldu. Gönlümüz senden ve Habibi Edibinin yolundan başkasına kör oldu. Bunu daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler şu mukaddes beldelere, bu mübarek beldeye, Zulhuleyfe'ye geldiğimizde arkamızda bıraktığımız evladı iyal, anne babamız ve çoluk çocuğumuz ve akrabaya tarikat ve komşularımız ve bizi tanıyanlar tanımayanlar. Hepsi bizlere, onlar gelemediği için bizlerden bir şeyler istediler. Dertleri var, dertlerine derman istediler. Hastaları var, hastalarına şifa istediler. Borçları var, borçlarına eda istediler. İlim tahsil etmek isteyenler ilim istediler. Maddi borç ve sıkıntı içinde olanlar ondan kurtulmak istediler. Türlü türlü illetli günahlara, pisliklere bulaşmış olanlar bunlardan kurtulmak istediler. Bizler senin rahmetini umarak, duaların geri çevrilmediği yer olduğuna itikad ettiğimiz bu mukaddes beldede, Resulullah'ın dua ettiği yerde senden istiyoruz. Onların da bizlerin de ihtiyaçlarına cevap ver. Onları da ve bizleri de sahili selamete çıkar. Ki sen Yunus'un Rabbisin, onu sahili selamete çıkarttın. Sen Eyüp Aleyhisselam'ın da Rabbisin. Onu bütün dertlerden dermanlar vererek halas eyledin, kurtardın. Bizleri de kurtar. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Cebeli Sevir'de bir zayıf örümcek ağıyla korudun. Ne olur, ne olur Ya Rabbi, yalvararak söylüyoruz. Ümmeti Muhammed'i de artık koru. Ümmeti Muhammed'i artık destekle. Ya Rabbi, işgal altında ilk kıblemiz olan Mescid-ül Aksa'yı, Ya Rabbi Kubbetüs Sahra'yı, Ya Rabbi Gazze'yi, Ya Rabbi Filistin'i, Ya Rabbi Suriye'yi, Ya Rabbi Mısır'ı, Pakistan'ı, Hindistan'ı, Afganistan'ı, Urumçi'yi, Türkistan'ı ve Türkiye'mizi bilhassa ve umum Bilad-ı İslamiye'yi bilemediğimiz, haberinde de olmadığımız fakat kafirlerin ve münafıkların zulmü altında inleyen Müslümanları, inim inim inleyen Müslümanları ve evlerinden sürülmek zorunda olanları ve gavurların, haçların, siyonistlerin kucağına atılanları, organ mafyasına organlara düşenleri, o mümin kadın ve kızların ırzlarını kafirlerin eline teslim edildiği bu dönemde bizler Ebu Bekir olamadık ki gidip onları paramızla kurtaralım. Bizler Hattaboğlu Ömer olmadı ki kılıcımızı çekip onları o zalimlerden kurtaralım.
Çaresizliğimize, zayıflığımıza, güçlüğümüze acıyoruz, perişan haldeyiz. Sen eğer Cebrail komutansında, Mikail komutasında ordularını göndermezsen, sen eğer bizlere merhamet edip acımazsan, bizler helak olanlardan oluruz. Ama sen dilersen bizler kurtuluş erenlerden oluruz. Onları kurtarmanı istiyoruz. Onları kurtarmanı istiyoruz ya Rabbi. Senin Ebu Bekir Sıddık'ın ne buyurdu? Ya Rabbi sen işittin. Ya Rabbi vücudumu büyüt, büyüt ve beni öyleliğe cehenneme at. Benim bedenimin büyüklüğü sebebiyle benden başkası girmesin. Bütün kulların kurtulsun diye yalvarıyordu. Onun duasına icabet hürmetine ümmeti Muhammed'i de artık kurtar. Ümmeti Muhammed'in arasındaki fitne ve fesatları da ya Rabbel Alemin bir önce ortadan kaldır. Mümin mümini sevsin ya Rabbi. Mümin mümini çekiştirmesin ya Rabbi. Gıybet etmesin, günaha girmesin, birbirlerine tahammüllü olsun, birbirlerine tebessümlü olsun, birbirlerine ihtiyaçlarına cevap veren müminlerden olsun. Ya Rabbi, Habibi Edibinin vasıflandırdığı, senin Kur'an'da methettiğin Müslümanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Dualarımızı kuru bir dua, boş bir söz olanlardan eyleme. Bu istediklerimizi amel olarak da işlemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbe semavati, Ya zel celal ve ikram. Gökler yıldızlarıyla, zemine müştemilatıyla ve bütün kainatı, bütün tesiratıyla tedbir eden kudretinin ve iradetinin hakimiyeti hürmetine, Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Kur'an hakikatlerini musahhar yap. Bizi ve iman ehlini cehennem ateşinden koru, ahir zaman fitnelerinden koru, cinni ve insi şeytanlardan koru. Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hz. İbrahim Aleyhisselam ateşi, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a şems ve kameri tesir edildiğin gibi insanların kalp, sır, ruh, akıl ve letaifelerini sünnet-i seniyeye de musahhar eyle.
Amin.
Bizleri Hazreti Ayşe annemizin dediği gibi ahlak-ı Muhammedi ile, Kur'an ahlakıyla ahlaklanan Müslümanlardan eyle. Ey bizi nimetler ile perverde eden sultanımız, bize gösterdiği numunelerin asıllarını göster. Bizleri makarrı saltanatına celbeyle. Bizleri huzuruna al. Bizleri bu çöllerde mahvettirme. Bizleri zaval ve teb'id ile tazip eyleme. Sana müştak ve müteşekkir. Şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurumuzu affeyle.
Amin.
Bizleri kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar emaneti emin kıl. Ya Rabbi, İbrahim'in nesli gibi, Muhammed Mustafa'nın nesli gibi neslimizi temiz ve pak eyle. Namaz kılanlardan, salih ve salihalardan eyle. Ve neslimizden azgın, dinsiz, imansız, sana düşman nesiller gönderme. Ailemizde ve akrabamızda sana düşmanlar olmasın Allah'ım. Onları da hidayet eyle. Bizlerin üzerine hidayet nurlarını yağdır. Efendimiz hürmetine, Hasan ve Hüseyin'in hürmetine, Ehli Beyt'inin hürmetine, katında makbul olan kullarının hürmetine ellerimizi açtık, boş çevirme.
Dergâh-ı izzetine yalvardık. Acziyetimizi ve fakriyetimizi ilan ettik. Ellerimizi boş çevirme. Dualarımızı kabul eyle. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.